Geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin. Devletimiz
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle İskenderun'dan başka bölgelere gidecek vatandaşları garda ziyaret etti.
İnşallah, inşallah. Temennimiz yok.
Dönmez, Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'nda deprem sonrası atılan ve atılacak adımlarla ilgili değerlendirmelerin yapıldığı Afet İl Koordinasyon Toplantısı'na başkanlık etti. Sonrasında Hatay'ın İskenderun ilçesine geçerek bölgede kurulacak konteyner kent ve çadır alanlarında incelemelerde bulunan Bakan Dönmez, ardından trenlerle yardımların geldiği İskenderun garında sevkiyat planlaması hakkında bilgi aldı. Burada şehir dışına gidecek depremzedelerin taleplerini dinleyen Dönmez, incelemelerde bulunmak üzere kentin Kırıkhan ilçesine geçti.
Hiçbir afette yalnız bırakmadık. Bunda da bırakmayız inşallah.
Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin.
Hayırlı yolculuklar.
Allah'a emanet olun.